Olur da bana bir şey olursa muhafızlık makamını sen yürüteceksin.
Unuttun galiba. İkimiz aynı operasyondayız. Ya ben ölürsem?
Teşkilat dizisinin sezon finalinde bizleri neler bekliyor? Altay ve Korkut gelecek sezonda da dizide olacaklar mı? Albay Nazım'ın hikayesi gerçekten sona mı erdi? Kraliçe Kate için yolun sonu mu geliyor? Sezon finalinde hangi karakterlerle vedalaşacağız? Tüm bu soruların cevaplarını ve çok daha fazlasını bu detaylı analiz videomuzda sizlerle paylaşıyoruz. Videomuza geçmeden önce bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlar kısmında dizide en sevdiğiniz karakteri ve sezon finalinden beklentilerinizi yazarsanız birlikte güzel bir sohbet başlatmış oluruz. Hazırsanız şimdi detaylı analizimize geçelim. Dizimizde artık 5. sezonun sonuna geldik. Bu sezon teşkilat evreninde pek çok şeyin değiştiği, dengelerin sarsıldığı ve karakterlerin sınandığı bir sezon oldu. Özellikle sezon finaline yaklaştıkça hikaye daha da derinleşti ve biz izleyiciler için merak seviyesi tavan yaptı. Şimdi ise herkesin aklında tek bir soru var. Sezon finalinde neler olacak? Sezon finali öncesinde en çok merak edilen konulardan biri kuşkusuz Albay Nazım'ın akıbeti. Albay Nazım'ın vurulması ve ardından yaşanan sessizlik bu karakterin hikayesinin sona erip ermediği konusunda soru işaretleri yarattı. Yeni bölüm fragmanında Albay Nazım'a dair herhangi bir sahne göremememiz izleyiciler arasında bu karakterin diziden tamamen ayrıldığına dair bir beklenti oluşturdu. Ancak burada bir noktaya özellikle dikkat çekmek istiyorum. Albay Nazım karakteri uzun zamandır büyük bir gizemin merkezi haline gelmişti. Sezonlar boyunca adı sıkça anılan, Panter kod adıyla düşman saflarında görünen ve kim olduğu uzun süre saklanan bir karakterdi. Böylesine önemli bir karakterin ortaya çıktıktan sadece bir bölüm sonra diziden tamamen çıkarılması bana hala mantıklı gelmiyor. Daha önceki analizlerimde de söylediğim gibi bu kadar güçlü bir karakterin, üstelik hikayede yıllardır adı geçen bir ismin bu kadar kolay bir şekilde veda etmesi izleyiciye çok gerçekçi gelmiyor. Üstelik Albay Nazım'ın son sahnelerinde Altay'a söylediği sözler de bu düşüncemi destekliyor. Albay son anda Altay'a görevini devrederken adeta yeni bir dönemin işaretini vermişti. Yine de Teşkilat dizisinde her an her şeyin olabileceğini de göz önünde bulundurmak gerekiyor. Sezon finalinin en kritik anında Albay Nazım yeniden ortaya çıkarsa ve gelecek sezonun hikayesini doğrudan şekillendirirse hiç şaşırmam. Çünkü bu karakterin geçmişinde hala çözülmemiş çok fazla detay var. Özellikle Kraliçe Kate ile Albay Nazım arasındaki geçmişten gelen bağlantı bu hikayenin henüz bitmediğini açıkça gösteriyor.
Hatırlarsanız daha önceki bölümlerde Kraliçe Kate'in çocukluğunda Albay Nazım'la yollarının kesiştiği ve onun eğitiminden geçtiği anlatılmıştı. Ancak Kraliçe, Albay Nazım'ın gerçek kimliğiyle henüz yüzleşmedi. Bu yüzleşme gerçekleşmeden Albay Nazım'ın hikayesinin sona erdiğini düşünmek bana hala çok erken geliyor. Eğer sezon finalinde Albay Nazım kraliçenin karşısına çıkarsa ve onu alt eden kişi olursa bu gerçekten dizinin en unutulmaz anlarından biri olur. Üstelik bu sahne dizinin ilerleyen sezonlarında yeni bir hikaye kapısını da aralayabilir. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Albay Nazım gerçekten diziye veda etti mi? Yoksa sezon finalinde büyük bir sürprizle karşımıza mı çıkacak? Fikirlerinizi yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Çünkü bu konuda izleyici yorumları da dizinin geleceği açısından oldukça değerli. Şimdi gelelim Altay ve Korkut'a. Yeni bölümde bu ikili büyük bir operasyona girişecekler. Fragmanda gördüğümüz kadarıyla Altay ve Korkut birbirlerine teşkilatı emanet ediyorlar. Bu sahne dizinin en duygusal anlarından biri olacak gibi görünüyor. Ancak bu iki karakterin bir vedaya mı hazırlandığı yoksa yeni sezonda yollarına devam mı edecekleri konusu hala merak ediliyor. Ben bu noktada sezon finali geleneğine bakmak istiyorum. Biliyorsunuz ki Teşkilat dizisinin sezon finallerinde her zaman önemli bir karakterin vedasını izliyoruz. Genellikle sezon finalinin son dakikalarında büyük bir kayıp yaşanır ve izleyici yeni sezonu heyecanla beklemeye başlar. Bu sezon ise alışılmışın biraz dışına çıkıldı ve önemli karakterlerin veda sahnelerini sezon finalinden çok daha önce izledik. Özellikle Neslihan karakteri buna en güzel örneklerden biri. Eğer Albay Nazım da gerçekten diziden ayrıldıysa bu sezon büyük vedaları önceden yaşamış olduk. Bu nedenle ben Altay ve Korkut'un sezon finalinde veda edeceğini düşünmüyorum. Hatta daha önceki haberlerde de bu iki karakterin yeni sezonda da dizide olacağı duyurulmuştu. Eğer bu bilgi hala geçerliyse Altay ve Korkut'un yeni sezonda da karşımızda olacağını söyleyebiliriz. Bu iki karakter dizinin yeni omurgasını oluşturacak gibi görünüyor. Özellikle Albay Nazım'ın görevini Altay'a devretmesi ve Korkut'un da bu yolda Altay'ın en büyük destekçisi olması yeni sezonda da bu ikilinin hikayesini derinlemesine izleyeceğimizin sinyalini veriyor. Peki sezon finalinde kim veda edecek? Benim vedaya en yakın gördüğüm karakter Akif Başkan. Akif Başkan, Teşkilat dizisinin en güçlü ve en etkili karakterlerinden biri. Genellikle perde arkasında kalan, oyunları kuran ve gerektiğinde oyunu sonlandıran bir isim oldu. Ancak artık teşkilat ekibinde büyük bir yeniden yapılanma sürecine girileceğini düşünürsek Akif Başkan'ın vedası dizinin yönünü tamamen değiştirebilir. Yeni sezonda farklı bir yapılanmaya gidilmesi ve yeni karakterlerin diziye dahil edilmesi durumunda Akif Başkan'ın sahneden çekilmesi dizinin taze bir nefes almasına da yardımcı olabilir. Bu yüzden ben sezon finalinde sürpriz bir şekilde Akif Başkan'ın hikayesinin sonlanabileceğini düşünüyorum.
Bir diğer önemli karakter ise Hamdi. Daha önceki analizlerimde Hamdi karakterinin sezon finaline kalmadan ekibe veda edeceğini söylemiştim. Nitekim son bölümde Hamdi görevini tamamladı ve ekiple vedalaştı. Hamdi karakteri özellikle bu sezonun başlarında mafya hikayesinde kilit bir rol üstlenmişti. Ancak mafya hikayesinin yavaş yavaş kapanması ve Altay ile Korkut'un ön plana çıkması Hamdi'nin dizideki rolünü azalttı. Buna rağmen Hamdi, izleyiciler tarafından oldukça sevilen bir karakter olduğu için Akif Başkan'ın da dediği gibi ihtiyaç duyulması halinde tekrar ekibe dahil olabilir. Hamdi'nin hikayesinin tamamen kapanmadığını ve ilerleyen sezonlarda farklı bir şekilde karşımıza çıkabileceğini düşünüyorum. Şimdi gelelim sezon finalinin en güçlü kadın karakterine, Kraliçe Kate. Kraliçe son bölümlerde yaşadığı büyük kayıplara rağmen adeta küllerinden yeniden doğdu. Son bölümde Kraliçe Kate'in gücü daha da arttı ve dengeleri kendi lehine çevirmeyi başardı. Özellikle Korkut'un teşkilat için çalıştığını öğrenmesi, Kraliçenin sezon finalinde çok daha tehlikeli planlarla karşımıza çıkacağının sinyalini verdi. Bana göre sezon finalinde uzun zamandır beklenen Korkut ve Kraliçe yüzleşmesi nihayet gerçekleşecek. Bu iki karakterin geçmişten gelen hesapları var ve ikisi de birbirlerine karşı oldukça güçlü. İzleyiciler uzun zamandır bu iki karakterin sahnelerinde ayrı bir heyecan yaşıyor. Kimi zaman aralarındaki gerilim, kimi zaman da sahne uyumları izleyiciler tarafından çok beğenildi. Elbette ikili arasında romantik bir yakınlaşma yaşanmasını beklemek pek gerçekçi değil. Ancak sahne dinamikleri ve oyuncu enerjileri çok iyi yansıtıldığı için bu yüzleşmenin sezon finalinin en vurucu sahnelerinden biri olacağını düşünüyorum. Yüzleşme sahnesinde Korkut ve Kraliçe arasında çok ciddi bir hesaplaşma göreceğiz. Kraliçe, Korkut'un gerçek kimliğini öğrenmesinin şokunu yaşarken Korkut ise teşkilat adına büyük bir adım atacak. Bu sahnede Kraliçenin elindeki kartların bir kısmını kaybettiğini görebiliriz. Belki de bu yüzleşme sonrası Kraliçenin gücü ilk kez ciddi bir şekilde sarsılacak. Ancak Kraliçe Kate gibi zeki ve güçlü bir karakterin kolay kolay pes etmeyeceğini de biliyoruz. Bundan dolayı bu yüzleşme sonrasında da Kraliçenin yeni hamlelerini izlemeye devam edebiliriz. Sonuç olarak Teşkilat dizisinin sezon finalinde izleyicileri bol sürprizli ve heyecan dolu bir bölüm bekliyor. Albay Nazım'ın akıbeti, Altay ve Korkut'un kaderi, Akif Başkan'ın olası vedası ve Kraliçe ile Korkut yüzleşmesi sezon finaline damga vuracak gibi görünüyor. Şimdi söz sizde. Sizce Albay Nazım gerçekten öldü mü? Altay ve Korkut'un yeni sezonda nasıl bir yol izleyeceğini düşünüyorsunuz? Kraliçenin oyunları sezon finalinde son bulur mu? Tüm düşüncelerinizi yorumlarda bekliyorum.